Arkadaşlar bir gün kahvenin önünde oturuyorum, çay içiyorum. Bir tane dilsiz geldi. Bana soruyor. Herhalde bir yere gidecek. Nereden gideceğim diyor. Ben de arkadaşlara bağırdım. Oğlum bak abi dedim, dilsiz anlatamıyor. Ben de körüm. Uyanamıyorum onu. Gelin lan dedim, yardımcı olun. O da bana kağıdı çıkarttı. Kağıdı oku diyor. Baktı anladı seçemediğimi. Kağıdı gösteriyor. Aga bak bak. Biri 2 metre, biri 1 metre görüyor. Hangi kağıdı okutacağım? Hamit diyor, iyi arkadaşlar da bağırıyor. Hamit iyi tarif et abiye. Karıştırmasın. Ne karıştıracak lan o çocukları? Gelin abiye yardımcı olun. Aga dedim, anlaşamayız seninle. Sen yaparsan, ben de böyle gözlerimi açarsan ne ben görürüm ne senin işaretini anlarım. Bu iş dedim olmaz. Sen git o çocukların yanına, göster o kağıdı. Onlar bana yollamış ama ben de yollayacağım onların analarının yanına seni. Piç dilsiz ama hemen gülmeye başladı. Ah seni kaşar seni dedim. Gel buraya otur çay iç. Bakma bana öyle hayvan gibi. Verin iki çay bize. Biri kör çayı, biri dilsiz çayı. Saati söyle diyorum. İşaret ediyor. Yapma işaret bak. İkimiz de sakatız. Kafayı yedireceğim bana. Bakın lan dalganıza yazın. Şık.